Bugün Büyükelçi resmi aşçısı Otsuka Koki ile birlikte sizlerle bir suşi tarifi paylaşacağız.
やっていきましょう。
Bu tarifte suşilerimizi temari, hosomaki ve nigiri şekillerinde hazırlayacağız ve nori yani yosun kullanmayacağız. Pirinci yağ veya tuz koymadan haşlayın. Tam kıvamında olması için su miktarına dikkat edin. Türkiye'de daha kolay bulunduğu için bu sefer pirinç sirkesi yerine elma sirkesi kullanıyoruz. Sirke, şeker ve tuzu bir kasede iyice karıştırın. Bir miktar ısıtmak şeker ve tuzun erimesini kolaylaştıracaktır. Sıcak pirinci büyükçe bir tepsiye veya kaseye koyup üzerine hazırladığınız sirkeli karışımı dairesel hareketlerle ekleyip karıştırın. El yakmayacak sıcaklığa gelene kadar bekleyin. Şimdi suşi malzemelerini hazırlayacağız. İyice tuzladığımız balığı suyunu salabileceği bir kapta üzeri açık şekilde bir gece boyunca buzdolabında bekletin. Kullanmadan önce kağıt havlu yardımıyla nemini alın. Balıkların derisini soyarak uygun büyüklükte parçalar kesin. İnce dilimler halinde kestiğiniz salatalık ve turbu bir kaseye koyup bir miktar tuzla karıştırın ve beş dakika bekletin.
えっと、
Yumuşayınca durulayıp kağıt havlu yardımıyla nemini alın. Nigiri yaparken pirincin ellere yapışmasını önlemek amacıyla ellerinizi sirke veya suyla nemlendirip uygun miktarda pirinci elinize alın. Avcunuzda sıkarak dikdörtgen haline getirip malzemeleri üzerine koyun ve sabitlemek için tekrar elinizle sıkın. Nigiri suşimiz hazır. Temari suşi için hazırladığınız malzemeleri ve pirinci streç filme koyun, lokmalık toplar haline getirin ve beş dakika beklettikten sonra streç filmi açın. Temari suşimiz hazır. Malzemeleri streç film üzerine uzunlamasına dizip üzerine pirinci ekleyin ve rulo haline getirin. Elinizde mevcutsa bambu suşi matı kullanmak işinizi kolaylaştıracaktır. Streç film içinde beş dakika beklettikten sonra hosomaki suşimiz hazır. Zencefil turşusu, wasabi veya soya sosu ile servis edilmesini öneririz. Afiyet olsun.